Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri Türkiye'nin güneydoğusunda tarihi boyunca sayısız medeniyete ev sahipliği yapmış 3 eşsiz şehre götüreceğim. Gaziantep, Şanlıurfa ve Mardin. Bu yolculukta sadece taşlara oyulmuş tarihi değil, yaşanan kültürü, dillere destan yemekleri ve Mezopotamya'nın büyülü atmosferini de birlikte keşfedeceğiz. İlk durağımız Gaziantep. Gaziantep'e geldiğinizde ilk duyacağınız şey kokular oluyor. Sokaklarda yükselen kebap kokuları, baharatçıların önünden geçenleri büyüleyen tarçın, kimyon ve isot raihası. Burası Türkiye'nin değil, dünyanın gastronomi başkenti. UNESCO tarafından tescillenmiş mutfağıyla adeta yaşayan bir kültür hazinesi. Mutfak demişken size biraz yemeklerden bahsetmek istiyorum. Katmer, baklava, beyran çorbası, yuvalama. Liste saymakla bitmez aslında. Antep mutfağı aslında şehrin tarihini de yansıtır. Çünkü burada Arap, Türkmen, Kürt ve Ermeni mutfak kültürleri harmalanmıştır. Bir baklava ustasının da söylediği gibi Antep'te tatlı bile sabırla yapılır. Gelelim tarihi ve kültürüne. Gaziantep Kalesi. Şehrin merkezinde bulunur ve şehri korur. Zeugma Mozaik Müzesi, dünyanın en büyük mozaik müzelerinden biri. Çingene Kızı mozaiği bakışlarıyla adeta sizi içine çeker. Bakırcılar Çarşısı'na girdiğimizde çekiç sesleriyle büyülenirsiniz. Ustaların elleriyle şekillenen bakırlar yüzyıllarca yıllık bir geleneği bugün hala yaşatıyor. Gaziantep sadece bir şehir değil anlayacağınız, yaşayan tarih ve lezzet durağı. Gelelim ikinci durağımıza, Şanlıurfa. Gaziantep'ten yaklaşık 150 kilometre doğuya doğru gittiğinizde Şanlıurfa'ya ulaşıyorsunuz. Burası sadece Türkiye için değil, tüm dünya tarihi için inanılmaz bir öneme sahip. Göbeklitepe. 12.000 yıl önce inşa edilmiş bu tapınak insanlık tarihinin adeta yeniden yazdırdı. Taşlara oyulmuş hayvan figürleri dönemin inanç sistemlerini gösteriyor. Birçok bilim insanı Göbekli Tepe'nin medeniyetin başlangıç noktalarından biri olduğunu söylüyor. Balıklıgöl. Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığına inanılan yer burası. Balıklıgöl, şehrin kalbinde ve her zaman ziyaretçilerle dolu. Burada kutsal kabul edilen balıklara zarar vermek yasak. Halk arasında kim yerse başına felaket gelir inancı var. Çok kutsal ve gerçekten görülmesi gereken bir yer.
Urfa'nın kültürü aslında çok çeşitli ve çok eğlencelidir. Urfa sıra geceleri, türküleri ve çiğ köftesiyle ünlüdür. Gitmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi hayal edin, Urfa'nın daracık sokaklarında yürüyorsunuz. Her tarafta taş işçiliğinin güzelliği sizleri büyülüyor. Muazzam evler, muazzam camiler, sokaklar, her köşesinde bir tarih kokusu aldığınızı düşünsenize. Harran Kümbet Evleri eko mimari bir yapıdır. Bu yapı 150-200 yıl öncesine dayanmaktadır. Buralara gittiğiniz zaman tamamıyla zaman yolculuğu yapıyormuşsunuz gibi hissedersiniz. Bence bir kerelik de olsa gidilmeye değen bir yer. Ben size kısacası Urfa'yı da anlattım. Kısa ama öz anlatmak istedim. Devamını gidip kendiniz görmeniz gerekiyor. Şanlıurfa hem din hem de tarih açısından Mezopotamya'nın kalbinin attığı yerdir. Son durağımız Mardin. Taşların dile geldiği şehir. Mardin, Mezopotamya Ovası'na bakan konumuyla gören herkesi büyüleyen bir şehir. Mardin'in mükemmel manzarası. Güneş doğarken ya da batarken taş evlerini altın sarısına bürüyor. Gözlerinizi kamaştıracak güzellikte oluyor. Mardin'in dar sokakları. Dar sokaklarında yürürken emin olabilirim ki taş işçiliğine hayran kalacaksınız. Her bir adım sizi tarihin yıllar öncesine götürecektir. Mardin farklı dinlerin ve kültürlerin yan yana yaşadığı bir yer. Camiler, kiliseler ve manastırlar şehrin dört bir yanına dağılmış. Deyrulzafaran Manastırı, Süryani Ortodoks dünyasının en önemli merkezlerinden biridir. Dara Antik Kenti ise Roma döneminden kalma devasa yapılarıyla tarihe ışık tutar. Telkari sanatı yani ince gümüş işçiliği Mardin'de hala yaşatılıyor. Çarşıda dolaşırken bu el emeği, göz nuru eserleri görmeden geçmeyin derim.
Taştan bir masal olan güzel Mardin. Gaziantep'in lezzetleri, Şanlıurfa'nın kadim tarihi ve Mardin'in taş masalı. Bu üç şehir birlikte düşünüldüğünde Mezopotamya'nın ruhunu tam anlamıyla yansıtıyor. Eğer yolunuz Güneydoğu Anadolu'ya düşerse bu rotayı mutlaka deneyimlemelisiniz. Çünkü burası sadece bir gezi değil, bir tarihi yolculuk. Siz bu üç şehirden hangisine gitmek isterdiniz? Yorumlarda paylaşın. Beğenmeyi ve abone olmayı ve yeni keşifler için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki durağımızda neresi olsun yorumlarda buluşalım. Güzellikle kalın.